Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Temel kavramlar ünitesindeydik. Test 8'e geldik. Alt başlığımız ne? Bölme. Şimdi bölmede zaten sınırlı bilgi var. Sonrası soru pratiği. Şunları bileceksin. Bunu buna bölüyorsun. O zaman buna ne diyeceğiz? Bölünen. Bu bölen. A'nın içinde B kaç defa var derse C defadır. Bu da bölüm. Bu işlemin sonucu dışarıda kalan kısma da kalan denir. Bilgilerimiz şudur. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bunu da bunu çarp, bunu ekle, burayı verecek. Kalan negatif bir kalan olmaz. Kalan ya 0 olur. 0 olduğu zaman demek şu demektir. B A'yı tam böler. Kalan 0'dır ve bölenden küçük olmak zorundadır. Yani bu bundan küçükse şunu da şu yerde değiştirebilir. Bak K 0 ise A B'ye tam bölünür. B tam böler A'yı şeklinde de gösterilir. Zaten bütün soru bilgiler, sorularda çıkacak bilgiler budur. Gerisi pratik. Şimdi A sana ilkokuldan beri bildiğimiz şeyi soruyor. Şöyle yapalım. 11. Şimdi burayı bulacağız. Nasıl yapıldığını öğren. Şu taktik aklında tut. İndir, sor, 0 koy taktiği. Mesela 11'in içinde 11 bir defa. 1 kere 11 11. Kaldı 0. 1'i indirdim. 1'in içinde 11 yoksa 0'ı koyarım ki bir tane daha indirmeye hakkım olsun. 11'in içinde 1, 11 defa 0, 2 indirdim ya. Bir şey yoksa 0'ı koyuyorum. Tamam mı? O zaman A dediğim değer ne? 1010 olarak bulunur. 1 Denizli. 2 bölme işleminde ne? Ne demiştik? Bölünen, yani bu eşittir. Bununla bunun çarpımına bunun eklenmesiyle oluşur. Yani 4m eksi y dediğim, eksi 7 dediğim ifade bununla bunun çarpımı. 3 ile m artı 5 çarptım mı dağıldığını düşün. 3m artı 15'tir. Kalan 1'dir. Onu da ekliyorum. 4m eksi 7 eşittir 3m artı 16. Bunu buraya, bunu buraya atarsan m dediğim değerin 23 bulunduğu görülüyor rahat şekilde. 2 Denizli. Hemen 3'e geliyoruz arkadaşlar. Bilgilerimizi kullanalım. Bu tarz sorularda peki taktiğin ne olacak? Sana diyor ki A'nın C türünden eşiti. Burada hangi harf yok? 3 tane A, B, C var. B yok. B yok. Hangisi yoksa onu ortadan kaldır. Nasıl kaldıracağım? Şimdi bu ne demiştik? A. Bununla bunun çarpımına bunu ekle. 5B, 3 de ekle. 5B artı 3. Buraya geliyorum. Burada da bu bölenle bölümün çarpımı artı kalan. B, 5 değil. 4C artı 5. B 4C artı B'ye eşitmiş. B gördüğüm yere 4C artı 5 yazarım. A eşittir 4C artı 5. 5'i dağıtıyorsun. 20C artı 5 kere 5 25. Dışarıdaki 3'ünü unutma. A C cinsinden nasıl yazılır? 20C artı 28 olarak yazılır. 3 Denizli.
Y'nin alabileceği değerler toplamı y nedir? Kalan. Kalan nedir? Bölenden küçük olacak. Yani y küçüktür 11'den. Kalan 0 olabilir. Alabileceği değerler toplamı 1 olabilir. 2 olabilir. Nokta nokta 11'den küçük 10 olabilir. Zaten toplamda bu etkisiz. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı nedir? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2. 12'ye böl 5. 5 ile 11'i çarp 55 aradığım değer oluyor. 4 Edirne. 5'e geliyoruz. Bildiğim algoritmayı uyguluyorum. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm 207 tane x artı kalan. Şimdi şunu da unutmayacaksın. Kalan bölenden küçük olacak. Yani y küçüktür x. X'e sen 1 verirsen y çok büyük bir sayı çıkıyor. 2 de versen 3 de tek çıkar yolu var. X'e 4 vereceksin. Kaç yapar? 207 ile 4'ü çarptığı zaman 828. 1 ek daha lazım. Bak x4 y1 çıktı. Y zaten x'ten küçük olacak. Bir tek bu şartla sağlanır. X1, x4, y1 toplamları 5 olarak bulunuyor arkadaşlar. 5 Denizli. 6. Şimdi x artı y toplamı en az ne olur? En az en çok soruları nereden çıkar? Kalanın bölenden küçük olma durumundan ortaya çıkar. Yani 7 küçüktür y artı 5 eşitlik yok, unutma. 2 küçüktür y, yani y 2'den büyüktür. En az değerini istediğim için y'yi en az ne alırım? 3 alırım. Y'yi en az alırsam zaten x de ona bağlı olarak küçülecek. Y yerine 3 yazarsam, buraya 3 yazarsam 3 artı 5'ten artık buraya ben ne diyebilirim? 8 diyebilirim. X neydi? Bununla bunun çarpımı bunu ekle. 4 kere 8 32. 7'yi de eklediğin zaman 39. X de en az 39 çıkar. 39 artı 3'ten x artı y'nin minimum değeri 42 bulunur. 6 Ceyhan. Şimdi x'in y'nin alabileceği değerler. Y kalandır. Kalan bölenden küçük olacak. Y küçüktür 6. Dikkat et, kalan 0 da olabiliyor. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tanedir? 5 burada. 1 de burada. 6 tane diyebiliyoruz. 7 Denizli. Şimdi bu tanımlamayı, başta yaptığımız tanımlamayı iyi öğrenip öğrenmediğini gösterecek. Bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı 22, bölüm 30 ve kalan 5 olduğuna göre bölen sayı kaçtır diye soruyor bana. Şimdi buraya A diyelim, bilmiyorum çünkü. Buraya B diyelim, bilmiyorum. Bölüm 30, kalan 5. Şimdi bölünenle, yani bununla bölenin toplamı 22, 222. Yani A ile B'nin toplamı 222. Şimdi geliyorum bölme algoritmasına. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. 30B artı 5. A yerine burada ben 30B artı 5 yazabilirim ki ona eşit çünkü. Bir de bu B var 222. 31B. Bunu karşıya eksi 4 olarak attım ne olacak? 217. B buradan ne çıkar? 7. Neyi soruyor? Bölen sayı. Bölen B idi. Şimdi 7'yi direkt yapıştırabilirim. 8 Bursa.
İki basamaklı AB ve BA sayı doğal sayılar için P ve Q önermeleri veriliyor. Tamam. Burada bir bileşik önerme var ise mantığıyla. Doğruluk değeri 0 olduğuna göre A çarpı B nedir? Şimdi mantık konusunu en başta işlediğimiz için bilmiyorum diyemezsin. Bunun sonucu 0 ise IS'de sonucun 0 olması için 1'e 0 olması lazım. 1 ise 0. P1 doğru. Q'nun değili 0 ise Q'nun kendisi de 1. Yani ikisi de doğru. Bunu ilk başta anladım. AB doğal sayısı 17 yine bölümünden kalan 13'müş. Şimdi şöyle düşün. AB doğal sayısını 17'ye bölüyorsun. Kalan 13. Buradaki değeri bilmiyorum x. O zaman ben diyebilirim ki bölünen iki basamaklı A çarpı B değil bu. Tamam mı? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. BA sayısını da 17'ye böldüğünde kalan 4'müş. Burada Y olsun. O zaman BA sayısını nasıl yapabilirim? Bölen çarpı bölüm artı kalan. Şimdi bunları taraf tarafa toplayınca güzellik çıkacak. Şimdi basamak çözümlemeyi biliyoruz. Bu 10A, 1A da 11A. Bunlar da 11B. 11 parantezinde A artı B yani. Burayı topladım mı? 17x artı 17y artı bunda bunu topladım mı da 17. 17 parantezinde x artı y artı 1. Şimdi şöyle düşüneceksin. 11 ile 17 aralarında asalsa ne yapıyorduk? Bu buraya eşit. Bu da buraya eşit gibi düşünüyorduk. Değil mi? Çapraz. Yani 11 x artı y artı 1'e eşit. 17 de a artı b'ye. X ile işimiz yok bizim. A artı B 17 mi? A çarpı B kaçtır diyor. Arkadaşlar bunlar rakamdır. İki rakamın maksimum alabileceği değer nedir? 9 9'dan 18'dir. Ama bu bir küçüğü 1'e 9, 1'e 8'miş demek ki. Hangisi olduğunu bilmiyorum. 8'e 9 da olabilir. Çarpımları da 8 kere 9'dan 72 bulunuyor. 9 Bursa. Hemen ona geliyoruz. Süratlen. 3A2 basamaklı doğal sayısı için A'nın alabileceği değerler. Şimdi A'ya 1 verirsen 31'in 2 katı 62 ilk yazarım. Geriye kalıyor kaç? Kaç arkadaşım? 9 kalıyor. Olabilir. Kalan bölenden küçük. Yani A 1 olabilir. 0 da olabilir. Tamam. 1 olabilir. En son nereye kadar? Şimdi şöyle düşünüyorum. 6 olsa 2 kere 36 72. Daha büyüğünü çıkaramam. 2 defa var diyemem bu sayıdan. 3A 2 basamaklı sayı 71'in içinde 3A 2 defa var diyemem. 35 olursa 2 kere 35 70 kalan 1 diyebilirim. Demek ki A'nın en fazla alabileceği değer de 2, 3, 4, 5'tir. Bana zaten bunların toplamını istiyor. Bu gitti. 3, 6, 10, 5 daha 15 bulunur. 10 Ceyhan. B, verilen uygula yeter. A, B iki basamaklı sayısı bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm. Bunda bunu çarptığımı kendisidir. Artı kalan. Kalan da 45 olarak görülüyor. Şimdi bu 10A artı B Bu 10B artı A eşittir 45. Bunların ikisini karşıya atarsan 9A eksi 9B olur. Eşittir 45. 9'la sadeleştirirsen A eksi B 5. Şimdi A, B kaç farklı değer alabilir diyor ya bak. Şimdi şöyle düşüneceksin. A da B'de 0 olamaz, bunu unutma. Çünkü başa gelmiş. Yani B en az 1. A B'den 5 büyükmüş. Buradan bunu anlıyorum. B 1 ise A 6, 7 ise 2, 7 ise 2 diyorum ya. Tam tersini söylüyorum pardon. 2 ise 7, 3 ise 8, 4 ise 9. 5 olursa A 10 olur. A rakamlıktan çıkar. A, B 2 basamaklı sayısı bu dizilimlere göre 4 farklı değer alabiliyor. 11 Denizli. Şimdi burada çakallık var. Dikkat et. Normalde biz ne deriz? Kalan bölenden küçüktür. Kalan yani 0 ile 26 arasında. Kaç değer var burada arkadaşlar? 26 tane. Şıklarda niye yok? İşte bu yanıklık yapacaksın. Şuraya ben x diyeyim. İçler dışlar yapayım. A, B, C içler dışlar nereden çıktı? Sağlamasını yapalım. Bölme algoritması. Bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Şimdi dikkat edin. Bunun sonu 3 mü? Bu tek bir sayı. 26 çiftse neyle çarparsam çarpayım çift olur. Çift ne neyi toplarsam tek olur? Tek. K ile 2 basamaklı sayım ne çıktı? Tek çıktı. 0 ile 26 arasındaki tek sayılar. Yani 1, 3, 5 nokta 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 25'e kadar. Kaç tane terim var? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı birden de bulabilirsin. Tamam mı? Tamam. Tek sayılar. Heh. KL bir de 2 basamaklı. Bak orada da yanılıyoruz. Tek olduğunu öğrenmiştik değil mi? 2 basamaklı olduğu zaman o zaman ne diyoruz? 11'den başlar. 11 ile 25 arasındaki tek sayılardır. Bak ne güzel soru. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark 2 2 artıyor ya. Artı 1. 14 2'ye böl 7 1 daha 8 cevap olur. Adana. 13. sorumuz 2017'de LYS'de çıkmış bir soru. Şimdi M pozitif tam sayısının rakamları toplamı. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Ne düşünelim? 3. Kalan küçüktür M'den. Yani M'nin ben 3'ten büyük olduğunu anladım. Şimdi şuraya N diyelim. Buraya K diyelim. İçler dışarıdan. M eşittir 3N artı 2. 45 eşittir MK artı 3. Değil mi? Bu yorumu da yapabiliriz. Tamam. Bunu karşıya atalım. 42 eşittir M çarpı K. M sayısı 42'yi bölen bir sayı demek ki. M sayısı 3'üne bölümünden 2 kalanını veriyor. Allah Allah. 3'ten de büyük olduğunu biliyorum. Şimdi şöyle düşünüyorum. 3'ten büyük. 3'üne bölümünden kalan 2 olanlar nedir? 5, 7, 7 diyorum. Pardon.
Tamam. 8, 11. Tamam mı? 3, 3 gideceksin. 14 gideriz böyle. Baya baya gideriz. Güzel. 42 tamam. 3 ile bölümünden kalan 2. 3 ile bölümünden. 42'nin bölenleri olacak. 42 bölen sayı 5 olmaz. 8 olmaz. 11 olmaz. Gördün mü? Bak gideceksin. 3 de arttır 17. 3 de arttır 20. Hani 3'ten büyüktü ya ve 3'üne bölümünden 2 kalanları buluyoruz. 23, 26, 29, 32 gitsin. Hiçbiri 42'yi bölen sayı gelmeyecek arkadaşım. İstediğin kadar dene. Bir tanesi gelecek 14'tür. Bunun da rakamları toplamı 1 artı 4'ten 5 geliyor. 13'te Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.